Bir bayrağa baktığında ne görüyorsun? Sadece renkler, şekiller mi? Yoksa bir ulusun, bir mücadelenin, belki bir kimliğin yoğunlaşmış hali mi? Bu derinlemesine dalışta bize sağladığın kaynakları kullanarak Filistin bayrağının ve diğer önemli sembollerin oldukça dikkat çekici tarihine bakıyoruz. Amacımız ne? Bu sembollerin kökenlerini bulmak, Osmanlı'dan bugüne yani 2025'e kadar nasıl evrildiler, ne anlama geliyorlar? Panarap isyanının sancağından uluslararası tanınan bir devlet sembolüne giden bir yolculuk bu aslında. Hazırsan hadi başlayalım.
Evet, elimizdeki materyaller gerçekten zengin. Veksiloloji yani bayrak bilimi açısından çok şey anlatıyor. Özellikle sembollerin bir ulusun hikayesini nasıl anlattığını, hatta bazen kasıtlı olarak yaratılan veya doldurulan o sembolik boşlukların dinamiklerini görmek ilginç.
O zaman en baştan Osmanlı dönemiyle 1517-1917 ile başlayalım. O zamanlar bugünkü anlamda bir Filistin bayrağı yoktu, değil mi?
Yoktu, hayır. Sadece Osmanlı sancağı dalgalanıyordu. Bu da dediğin gibi 20. yüzyılda doldurulacak sembolik bir boşluk yaratmış oldu aslında.
Peki sonra Britanya Mandası dönemi 1920-1948 geliyor. Orası daha karışık sanırım.
Kesinlikle. Karada resmi olarak sadece İngiliz Union Jack bayrağı vardı. Belgelerin işaret ettiği kritik nokta şu. İngilizler hani Arap ve Yahudi milliyetçi hedefleri arasında bir denge kurmaya çalışıyorlar ya. İşte bu yüzden bilinçli olarak yerel, birleştirici bir sembol yaratmaktan kaçınmışlar. Buna veksilolojik kaçınma deniyor. Yani bayrak üzerinden taraf tutmaktan çekinme hali.
Ama kaynaklarda şeyden de bahsediliyor, üzerinde Palestin yazan bayraklar varmış o dönem. Onlar neydi peki?
Evet, onlar denizde kullanılan özel sancaklardı. Biri sivil gemiler için kırmızı sancak, yani Red Ensign, 1927'de çıkmış, diğeri de mavi sancak, Blue Ensign, 1929'da gümrük gibi resmi daireler kullanıyordu. Üzerlerine beyaz bir disk içinde Palestine yazılmıştı sadece.
Anladım, yani çok minimal tasarımlar.
Aynen. Kasıtlı olarak basit tutulmuş, yerel sembolizmden özellikle uzak durulmuş. Hatta bir ara Kudüs mührüne dayalı bir arma yapmaya çalışmışlar ama o da siyasi ve estetik itirazlarla başarısız olmuş. Bu boşluk neye yol açtı? Gayri resmi milliyetçi bayraklar, yani Siyonist bayrak ve Arap isyanı bayrağı, kendi toplulukları için fiili amblem haline geldi.
Gelelim o zaman bugünkü Filistin bayrağının kökenine. 1916 Arap İsyanı bayrağı. Pan-Arap renkleri var. Siyah, beyaz, yeşil, kırmızı. Bu renkler ne ifade ediyor?
Her bir renk farklı İslami hanedanlıklara ve kavramlara bir gönderme.
Siyah, Abbasiler ve aynı zamanda Hazreti Muhammed'in sancağı olarak kabul ediliyor. Beyaz, Emeviler ve barışı temsil ediyor. Yeşil, Fatimiler, İslam ve bereketi. Kırmızı ise Haşimiler, yani isyanı başlatan aile ve fedakarlığı simgeliyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Bu bayrağı kim tasarladı? Kaynaklarda iki farklı hikaye anlatılıyor gibi. Biri İngiliz diplomat Sir Mark Sykes'ı işaret ediyor, diğeri ise Arap milliyetçisi entelektüel grupları. İşte İstanbul Edebiyat Kulübü, Şam El Fetat gibi.
Evet, bu tartışma önemli aslında. Çünkü isyanın ne kadar yerli, ne kadar dış etkili olduğu ile ilgili daha büyük bir tarihsel soruyu yansıtıyor. Belgeleri bir araya getirdiğimizde en makul yorum şu gibi duruyor. Muhtemelen Sykes, Arap milliyetçisi çevrelerde zaten geliştirilmiş, filizlenmiş olan bir sembolik dili temel alıyor ve bunu stratejik amaçlarla resmileştirip teşvik ediyor. Yani saf bir İngiliz icadı demek yerine, var olan bir fikrin sentezlenip güçlendirilmesi durumu daha olası. Bu önemli bir nüans bence.
Çok ilginç. Yani tamamen sıfırdan bir icat değil de var olan bir potansiyeli alıp yönlendirme durumu söz konusu. Peki bu isyan bayrağı nasıl oldu da Filistin'in sembolü haline geldi?
İlk adımı 1948'de atılıyor. O kısa ömürlü tüm Filistin hükümeti tarafından benimseniyor. Ama asıl dönüm noktası 1964. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün yani FKO'nun kuruluşuyla bu bayrağın Filistin halkının resmi bayrağı olarak kabul edilmesi. Bu, belgelerin de altını çizdiği gibi Filistin mücadelesini daha geniş Pan-Arap kurtuluş anlatısına bağlayan yani stratejik bir adımdı.
Fakat sonra işler değişiyor ve bayrak yasaklanıyor, değil mi? Ve bu yasak hiç beklenmedik bir sembolü doğuruyor. Karpuz. Bu nasıl oldu?
Evet, 1967 sonrası İsrail işgali altındaki topraklarda bayrağın kendisi ve hatta renklerinin sergilenmesi yasaklanıyor. Popüler anlatı, karpuzun, hani kırmızı, yeşil, siyah ve beyaz çekirdekleriyle bayrağın renklerini taşıyor ya, bu yasağı delmek için yaygın bir direniş sembolü haline geldiğini söyler.
Ama işin aslı biraz daha farklı galiba.
Kaynaklardaki kökeni biraz daha nüanslı, evet. Sanatçı Siliman Mansur'un anlattığı bir olay var. 1980'de Ramallah'da geçiyor. Bir İsrailli subay sanatçılara bir karpuz bile çizseniz ona da el konulacak diyor. Yani fikir dolaylı yoldan sansürcüden çıkmış gibi görünüyor biraz. Mansur, hani sanatçıların topluca karpuz çizmeye başlamadığını belirtiyor aslında.
Sembolün belgelenmiş ilk sanatsal kullanımı ise 2007 yılına ait.
Ama bugün durum farklı.
Kesinlikle. Bugün karpuz emojisi yani watermelon özellikle sosyal medyada sansürü aşmak için kullanılan küresel bir algospeak yani algoritmalardan kaçınma dili aracına dönüştü. Bir sembolün zamanla nasıl bambaşka anlamlar kazanıp dönüşebileceğine dair müthiş bir örnek bu.
Bayrağın yolculuğu tabii devletleşme süreciyle devam ediyor.
Aynen öyle. 15 Kasım 1988'de Filistin Bağımsızlık Bildirgesi ilan ediliyor ve bu bayrak resmen Filistin Devleti'nin bayrağı oluyor. Sonra Birleşmiş Milletler'deki statü mücadelesi var. 2012'de üye olmayan gözlemci devlet statüsü kazanılıyor. Ve en sonunda 30 Eylül 2015'te Filistin bayrağı BM merkezinde göndere çekiliyor. Bu çok önemli bir diplomatik ve sembolik andı, 119 ülke lehte oy kullanmıştı.
Sağladığın materyallere göre 2025 itibarıyla da 157 BM üyesi Filistin devletini tanıyor.
Evet, durum bu şekilde.
Peki ya ulusal arma? Orada da ilginç bir figür var, Selahaddin Kartalı. Onun hikayesi nedir?
O da ilginç. Bu kartal, Eyyubi Sultanı Selahaddin ile ilişkilendiriliyor ve 20. yüzyıl Arap milliyetçiliğinin özellikle Mısır'daki 1952 devriminden sonra popülerleşen önemli bir sembolü haline geliyor. Filistin'in mesela Körfez monarşileriyle daha çok ilişkilendirilen Kureyş Şahini yerine bu kartalı benimsemesi bir tercih aslında. Kendilerini daha çok Mısır-Levant merkezli, daha devrimci sayılabilecek Pan-Arap geleneğiyle aynı çizgide gördüklerini gösteriyor bu.
Selahaddin figürünün kendisi de önemli tabii. Birleştirici, işgalcilere karşı duran bir imajı var.
Kesinlikle. Hatta 2012'de BM'deki statü yükseltmesinden sonra armadaki Filistin yönetimi ibaresi de değiştirilmiş, sadece Filistin olarak yazılmış. Bu da hani idari bir organdan devlet diline geçişi simgeliyor. Küçük ama anlamlı bir değişiklik.
Gördüğün gibi bir bayrağın hikayesi aslında bir halkın tüm tarihini, mücadelesini, umutlarını, her şeyini taşıyabiliyor. Filistin bayrağının bölgesel bir isyan sembolünden çıkıp uluslararası tanınan bir devlet amblemine dönüşümü, bu sembollerin ne kadar güçlü ve kalıcı olabileceğini gösteriyor gerçekten.
Ve bu semboller bayrak olsun, kartal olsun, hatta karpuz olsun sadece geçmişi anlatmıyor. Aynı zamanda kimliğin ve aidiyetin bugünkü canlı ifadeleri. Onları anlamak, senin de sağladığın bu kaynakların işaret ettiği gibi karmaşık siyasi ve kültürel manzaraları okumak için bize bir anahtar sunuyor aslında.
Peki, bu derinlemesine dalıştan sonra sana şöyle bir düşünce bırakalım o zaman. Semboller, özellikle bu kadar dijitalleştiğimiz bir çağda, gelecekte kimlikleri ve toplumsal hareketleri temsil etmek için daha nasıl evrilecekler? Ya da belki bugün gözümüzden kaçan, farkında olmadığımız hangi gizli semboller aslında benzer bir rol üstleniyor olabilir?